Merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bugün e, Yeşilkent'teyiz, Didim Yeşilkent'teyiz. Burada dört artı bir ayrı mutfak bir villayı çekiyoruz. Bugün videoda amcam yok. Yine görevi ben devraldım. Bir diğer amcam, Canip amcam beni çekiyor. dört artı bir ayrı mutfak bir villadayız. Gelelim Canip amca içeriye. Ve şöyle çelik kapımızı kapatalım. Burada evet, amca holü gösterirsin şöyle. Giriş holümüzü gösteriyorum şu. Şöyle burada bir lavabo var. Hemen şurası mutfak. Canip amca içinde olduğu yerde salon. Biz salondan başlayalım. Salondan başlamak adetten. Geniş bir salonu var. Yerlere parke yapmışlar. Güzel bir avize bırakmışlar. Hemen hemen otuz metrekare bir salonumuz var. Şurada T V köşesi şurası. Şuraya televizyon bırakmışlar. Şuraya da ağaçpandan böyle bir hani fotoğraf falan e, anı eşyaları koyduğumuz çerçeve falan koyduğumuz bir alan bırakmışlar. Şimdi dönelim ayrı mutfağa geçelim. Canip amca bir şeyi daha detaylı çekiyor şu an. Evet, şimdi ayrı mutfağa geçelim. Ayrı mutfak bırakmışlar. Didim'de çok villalarda ayrı mutfak yok. Burada ayrı mutfak bırakmışlar. Ee, bir de ayrı mutfakta şöyle bir şey var. Bahçeye de inebiliyorsunuz. Şuraya merdiven bırakmışlar. Beyaz rengi kullanmışlar mutfakta. Her şeye özenmişler, güzel yapmışlar. Mutfak da büyük. Hani şuraya bir masa atılır. Mutfakta Didim normallerine göre boyutu iyi. Üst, hemen bir üst kata çıkacağız birazdan lavaboyu gösterdikten sonra. Canım lavaboyu da gösterelim. Burada küçük bir lavabomuz var ama alt katta hani ben merdivenden yukarı çıkamam diyen insanlar için bir el yıkama yeri, bir de oturma taşı var. Sadece V C burası. Duşakabin yok burada. Canip amcam detaylı olarak çekiyor videoyu. Buranın merdivenleri, dinle merdivenler şöyle dar olur. Burada her merdivenin her dönüş noktasında bir boşluk bırakmışlar, bir yürüme yeri. Şöyle çıkalım. Galeri boşluğu diyorlar herhalde buna. Merdivenleri gayet geniş, gayet kullanımı rahat. Tavan yüksekliği de yani o da iyi. Şöyle geldik mi Canip amcam size koridor boşluğunu göstersin. Şöyle avize, e, spot lambalar da böyle desenli yapmışlar. Bilmiyorum hani fotoğrafta nasıl çıkıyor. Çok güzel yapmışlar. Burada bir lavabomuz var. Şimdi Canip amcam yaklaşırsa lavabodan başlayalım. Buradaki lavaboda dolap bırakmışlar. Duşakabinimiz var büyük. İçerisi güzel. Amcamın yaptığı gibi şöyle kapatıp açalım. Oturma taşı. El yıkama için lavabo. Hemen Cani pantolon çekimleri yaptıktan sonra yaklaşık on on beş metrekarelik bir odamız var. Hepsinin avizesi var. Bu odada bir de yola bakan Yeşilkent yolu. Altınkum'dan buraya geldiğimiz yol. Bu Yeşilkent, e, Altınkum'dan geliyoruz. Yeşilkent'in kendine ait e, denizleri, sahilleri var. Yeşilkent sahili var. Gaye bir var, Gaye iki var. Çok da güzel, çok temiz, insanların girdiği, kullandığı, girilebilir plajı olan sahillerdir. Gaye iki ve Gaye bir buraya çok yakın. Hani buradan yürüme mesafesinde ki burası zaten ailelerin tercih ettiği güzel bir yer. Yola bakan bir balkonumuz var bu odada. Diğer odalarımıza geçelim. Hemen bir yan odamıza geçelim. Bu odamızda balkon yok ama geniş bir pencere bırakmışlar. Bir de bu villanın bir güzelliği hemen yanındaki şey arsa boş. Yani önümüz kapanmıyor değil mi? Yol. Park orası. Evet, park. Büyük e, ağaçlar var. O ağaçları zaten kesemeyiz. Burada da ebeveyn banyolu bir ebeveyn odası var. Şu odayı göstereyim. Şurada da alçı desenler yapmışlar. Büyük ihtimalle yatağı şuraya koyacağız. Bunun da kendine ait balkonu var. Bir adet Fransız penceresi var. Fransız balkon diyoruz herhalde. Televizyon ayrı televizyon içinde kablo e, şeyini bırakmışlar, sistemini bırakmışlar. Şimdi buraya da ebeveyn banyosuna giriyorum. Ebeveyn banyosu da boyutu iyi denecek boyutta. Yaklaşık beş metre, beş altı metrekare burası. Bir duşakabin, duşakabin, oturma taşı ve el yıkama için bir yer bırakmışlar. Evet. <laughs> Evet, bayağı tazikliymiş. Şimdi girelim içeri. Buranın bir en güzel yeri de bu hol çok geniş amca değil mi? Merdiven şeyleri çok geniş bırakmışlar.
Koridor çok güzel.
Koridor çok güzel.
Merdivenler de kullanışlı.
Merdivenler de çok geniş. Didim'de bu kadar geniş merdivenler yok. Hani yönetmelikte olandan biraz daha büyük yapmışlar. Metrekareden yemişler geniş dursun diye. Üst katta da ebeveyn banyolu bir odamız var. Aynı zamanda o odanın da bir giyinme odası bırakmışlar. Yani odanın odası var, giyinme odası var. Terasımız da var. Terasımızı en son göstereceğiz. Bu da büyük bir, yine de burası boyut olarak iyi denecek bir oda. Hani belki oturma odası olarak da kullanılabilir. Yaz günlerinde işte terası bir yere koltuk atarlar, terası da büyük. Buranın lavabosu da iyi.
Lavabosunda duşakabin hemen kapının bir arkasında var. Oturma taşı var, dolabımız var. El yıkamak için lavabomuz var. Bir de amca gir istersen bu arka tarafta şurada duşakabinimiz var. Yani burada üç banyo dört W C var bu e, villada. Ayrıca bir de hem ya depo olarak isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz buraya oda yaparsanız giyinme odası olarak da yapabilirsiniz. Benim boyum bir seksen beş ve bu yani şey yüksekliği de iyi, tavan yüksekliği de iyi.
Şurada akıllı sistem kablosu falan var.
Bu da akıllı sistem kablosu falan hepsi buradaymış diyor Canif amca.
Kamera falan şey varsa.
Kamera sistemleri de falan da buradaymış isterseniz. Girelim terasına çıkalım. Terasına çıkıyoruz. Keşke diğer kapıyı kullansaydık. Diğer kapı da daha büyüktü. Terası çok geniş. Tabii Yeşilkent'in doğası güzel. Yeşilkent'te böyle daha çok şehir e, tarzı yok. Böyle site. Her yer böyle villalardan oluşuyor. Hemen şu ağaçları olmasaydı siz deniz manzarasını görürdünüz. Deniz manzarası var. Birazdan drone çekimi yapacağım. Drone çekimiyle hem bu villanın e, bahçesini hem de şeyi göstereceğim. Denize mesafesiniz ama denize mesafesi yakın. Bir daha önce şuraya da çekersen böyle ağaçların ne kadar arasında. Bu ön tarafı hani park olduğu, önünüzün kapanmayacağı bir alan olduğunu anlarlar. Güzel bir yer. Yeşilkent güzel. Ben bu yaz birçok kez denize Gaye iki'de girdim. Gaye iki denize gayet girilebilir. Hani Altınkum kalabalığından sıkıldıysanız Gaye iki çok daha iyi. Hem de yürüme mesafesinde. Videomu e, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu yükleyeceğiz. Artık sizin beğeninize sunduk. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Canım Furkan'ım, Allah geleceğinizi parlak etsin yeğenim benim. Evet, çok sağ ol. Ağzına sağlık. Bizler de kimin için çalışıyoruz? Sizler için çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, Furkan'ın sunmuş olduğu villa, şu görmüş olduğun deniz, bu kum. İşte oradan hemen yürüyorsun, buraya giriyorsun. Bu da Devlet Demiryolları Oteli'ydi. Ben yıllar önce burada çalışmıştım. Samsunlu bir abinin yanında. Evet. Arkadaşlar işte deniz burası. Karşısı Venosa Otel. Bu Kazım abinin villası. Fiyatı iki milyon yedi yüz elli bin lira. İsmiyle özdeş Yeşilkent. Evet, Yeşilkent burası. Demek ki ağaçlar maaşlar varmış. O yüzden Yeşilkent demişler. Altınkum'un mahallesi, ya Altınkum mahallesindedir bu. İşte burada bir site yapmışlar. O sitenin ismini Yeşilkent yapınca artık buralar hep Yeşilkent diye anılıyor. Burada böyle kurumsal marketler falan da var. Denizi gördünüz arkadaşlar. Ee, arsa da bu. Burada arsalar çok uçuk. Yani öyle böyle değil. Arsalar çok çok uçuk. Onu söyleyeyim.
Burada Blue Restaurant'ın orada bir tane arsa var. iki yüz yirmi bin dolar. iki yüz yirmi bin dolar sade arsa istiyor. Arsada köşe başı yaparsan da ufak bir şey çıkıyor. Evde bu arkadaşlar. Artık e, yani şimdi bazılarımız tek inşaatta işte e, pahalı oldu diyor. Başka bir sürü şey pahalıdır. Onları da görelim. Gönül ister ki ucuz olsa hepimiz mutlu olalım. Hadi iyi akşamlar.